Çünkü bu iş arkadaşlar iş çivisi çıktı. Bugün ilahiyattan İslamiyet beklemeyin. Bugün İmam Hatip'ten İslamiyet gerçekten beklenmesin artık yani. Efendi Hazretlerimiz yıllar önce buyurdu bunu. Şimdi hepten zıvana çıktı. Az önce söyleyecektik, unuttuk onu. Yani şu anda İmam Hatip Lisesi talebeleri teker tek anket yapsınlar. Hepsi en çok ne olmak istiyor? %90'ı imam olmak istemiyor. Para neredeyse o mesleğe sahip olmak istiyor. Her yer açsan ne olur böyle şey? İslami bir şey de veremiyorsun. Vahabisi Şiası dolmuş içeriye. Tabii biz adam koyamadık oralara. Koyamayınca kızıyoruz sadece. Ehl-i sünneti çoğaltamadık. Bunun mücadelesini veremedik. İzâ kânel vâdi hâliyen yekûnü sâlen vâliyen. Vadi boş kaldığı zaman tilki oraya vali olurmuş. Efendi Hazretlerimiz Kuddise buyurdular ki bugün Boğaz Köprüsü'nün projesini bir marangoza versen olmaz ya, hadi oldu diyelim, tahtanın köprü yaptı. Yayan geçebilir misin köprüden? Tahta bu ya. Bir çivi gevşek olmuştur. Esner. Aşağı düşersin. Arabana geçebilir misin? Hiç geçemezsin. Ya bunlardan dedi Allah'a götüren bir köprü olamaz. Türkiye'nin hali belli ortada ya. Maksat kızmak, bir yerlere laf atmak değil ki ya. Memleket gidiyor, namazsızlıktan gidiyor memleket. Kimse Kur'an eline alan yok. Resulullah'ın sünneti kimin umurunda ya? Böyle ahirette bodoslama gidiyoruz. Ya Mevla bize rahmetiyle bakmazsa, ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzüne bize bakmazsa, ya Kur'an-ı Kerim bize şikayetçi olursa ki hadis-i şerifte var. El Kur'an-ı Şafiyon, Kur'an-ı Azimüşşan şefaat edicidir. Müşeffon, Allah tarafından şefaat kabul olmuş ya. Bir suret olarak çıkacak karşısına. Sen kimsin? Ben Allah'ın kelamıyım. Ondan sonra ve men cealehu, kim Kur'an-ı Azimüşşan'ın içinden çıkan ahkam-ı ilahiye, fıkıh, tefsir, hadis, akaid ne varsa, İslam hükümleri. Kim bunu ön plana alırsa, bütün içtimai hayatın tamamına ama her tarafına Kur'an-ı Kerim yansırsa cealehu emamehu sako ilel cennet, onu cennete doğru sürükler götürür. Kur'an-ı Azimüşşan projektör olur, ışık olur ve cennet, çünkü cehennet mahşer şu anki zifiri karanlığın saat 2'deki gece karanlığının en yoğun olduğu zaman o karanlıktan 70 kat daha karanlık var. Simsiyah zift ortalık, zift. Böyle mahşere gidiyoruz ya. Bu Kur'an-ı Azimüşşan nur olur, önüne ışık olur diyor. Öyle şefaat eder. Sen benimle meşgul oldun. Dünyalık, ahiretlik ne varsa derdi Kur'an-ı Azimüşşan duyulması. Sohbetti, ilimdi, irfandı, talebeydi, medreseydi. Allah yoluna koşturmaktı. Senin derdin hep bu oldu. Bu kimden bahsediyorum? Hoca zaten bununla meşgul olması lazım. Ki hocalar uğraşmıyor şimdi ya. Hocalar uğraşmıyor.